Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras ve TES-İş Sendikası üyelerinin yaptığı toplantıda ortalık karıştı. Madenlerin geleceği ve temiz enerji konuşulurken çıkan tartışmada bazı işçilerin baret fırlattığı görüldü. Aras salonu terk ederken bir kadın gazeteci de saldırıya uğradı. Muğla TES-İş Sendikası üyeleri Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'tan görüşme talebinde bulundu. Grup kalabalık gelince görüşme Menteşe'deki Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde gerçekleşti. Başkan Aras'ın işçilerin ekmeğine saygı duyduğunu, santrallerin çevreye zarar vermeden de iş yapabileceğini fakat eski sistemler kullandıklarını söylediği belirtildi. Santraller kapatılsın, temiz enerji olsun görüşünde olduğu ifade edildi. İşçilerse madenlerin kapatılmasına karşı olduklarını söyledi. Konu görüşülürken çıkan tartışmada Aras'ın önce yuhalandığı, ardından baret fırlatıldığı görüldü. Öte yandan Aras'ın "Biz kardeşiz" diyerek salondan ayrıldığı öğrenildi. Ayrıca yaşanan arbede sırasında Muğla Yenigün gazetesi muhabiri Gülsüm Dural'ın da fiziksel saldırıya maruz kaldığı belirtildi.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Arkadaşlar tamam.
Otel nerede otel?
Tamam, sessiz olalım. Arkadaşlar.
Laf etti oradan.
Arkadaşlar. Tamam.
Hanımefendi. Hanımefendi. O arkadaş sus.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sakin, lütfen oturalım.
Arkadaşımız haddini aştı. Haddini aştı.
Dışarı alalım ablayı.
O yüzden, o yüzden onun adına ben özür diliyorum bütün salonda.
Abla dışarı lütfen.
Ama, ama arkadaşlar haddini aştı. Bizim aramızda böyle bir şey olmaz yani. Biz burada konuşuyoruz karşılıklı. İnsan gibi. Tamam mı?
Arkadaşlar
Kemal Bey'den de ben özür diliyorum arkadaşımızın adına. Herhalde heyecanlandı fazla. Ama gördüğünüz gibi bak, ne bir arkadaşlar biz burada ne bir koruma ne bir şey, böyle bir şeyimiz yok bizim, olamaz zaten. Biz kardeşiz. Olamaz böyle bir şey.
Abla susar mısın? Karıştırıyorsun ortalığı yine.
Tamam sen, sen
Yani, yani oradaki adamı kaldırma.
Bir de
Tamam.
çok güzel değil arkadaşlar.
Arkadaşlar sakin. Arkadaşlar. Arkadaşlar sakin. Kemal abi.